Só vadia, toma xerecada por cima da pica, a sua puta.
Ben buraya sizi sevdiğim için geliyorum. Siz bana küfür ediyorsunuz. Ama olsun. Arkadaşımsınız siz benim. Benim burada pek arkadaşım yok gibi.
And I was running far away, would I run off the world someday?
Sen mi öldürdün? Ben öldürdüm.
İvigo elektrikli ısıtıcılar hava durumunu sundu.
Blue Diamond. Her kadının hakkı.
Sen mi öldürdün? Ben öldürmedim.
Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum, niye vuruyorsun? Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan.
Oğlum niye vuruyorsun? Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum, niye vuruyorsun? Ya oğlum bir sakin ol.
Eşek senin ağzınla fırın mı yapayım?
Yaşayamadım ki.
Alın beleş.
Ölümü bekler oldum. Beni bekleme annem. Belki hiç gelmez oğlum.
Uçtum gökyüzüne, huzuru buldum dön evime. Kurban olayım sana ben. Arkadaşlar çok iyi değil mi hocam? Ya yazamadım burada da ya.
Ya bu paşa kim ya? Bana istek atıyor.
Hangi paşa? Çek bakayım lobiye hele. Ha, bu bizim saplama makinesi.
Daş. Bak kendime de küfür etmek istemiyorum. Şuraya basacağım. Ortaya değil. Sol üst köşeye. Basarsam duruyor. Ama bas, bakın bastım olmuyor. Hazır. Kaç yorum gelmiş? Yok, sol, sol tarafa basıyorum, durdu. Lan bacı ortada. Tıkla oluyor, duruyor. Aynı üstte basacağım, duruyor. Mayıs böyle. Tabii efendim. Ya bir git sağa ve sol ekrana. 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 Ana duruyor. A duruyor, bir yürü git ya. Sol köşeye sen de durdur. Yan, yan tarafı tıklayınca duruyor. Ha, durdurdum. Şaka değil. Zaten şaka olmasını bekliyordun değil mi? Yanda durdurdum. Sağ üst köşe. Sesini kapat. Durdum. Durdurdum. Ne? Yalan. Sesimi kapattım. İlk baştaki yorum doğru. Durdurdum. Durduranlar. Ben durdurdum. Zekisin. Buldum kenarda. Tıklayayım.
Tamam arkadaşlar. Aha. Durdu. Aha durdu yazmış. Şimdi başladım o zaman mı? Ne? Şarkını atmış. Gülümseme atmış. Sonra videoyu açmaya var. Oha gerçekten durmuyor. Ay, kıyamam sana lan. Seni var Atasoy. Bir an önce yazmış. Durdurdum tekte ağla. Ben ağlamayayım da sen yayında ağla. Sol üst. Teşekkürler. Aman tanrım. Durdurdum. Durdurdum. Oha. O sırada internet kapat ben. Oha. Lan nasıl oluyor? Öğretirim size de bir gün arkadaşlar. P ben lan durmuyor D C D. Nasıl yapıyorsun? Videoda gösteririm. O sırada T V'den izleyen Ahmet Musi. <laughs> Ahmet Ahmet Ahmet. Lan durmuyor. Ağlıyor. Çocuk yazık. Sağ üst köşeye durdurabiliyoruz. Sağ ve sağ duruyor. Sağ solda duruyor. Ha. Durdurdum tekrar. Allah durdurur. Doğru. Üstten durduruluyor. Doğru. Yandan yoruma atıyor. Doğru. Atıyor. Dikkat tutusun tusunun yukarıda duruyor. Okuyamadım da. Daha sonra yapmış her yere. Oha. Haha yazmış lan. Ben ne oha yazdım. Ben durdurdum ha şaka. Lan ne oluyor? Telefon çıldırmış herhalde. Duruyor ama çekti.
Aha. Durdurdum. Tamam. Hepsini kalpledim, size görüyorsun. Selam Asaf abi. Senin büyük Ay. A Selam Asaf abi, senin senin büyük fanınım. Lütfen on sekiz şınav çeker misin? Tabii ki kankam, çekerim. Çekerim tabii ki. Tabii ki çekerim. Şimdiden bayağı açayım. Foto ayarlayayım. Bak burada çekiyorum. on sekiz dedim değil mi? On dedim.
Kapat burayı. Toplayın da kalkın.
Son bir kere. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Bitti. Çektim. Senin için. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Görüşürüz. Bye bye.